Bahar, Banu Alya.
Ne oldu anne?
Kızlar denize gideceğiz ya, bu ne kıyafetler size, ben mayolarınızı giyin demedim mi?
Anne biz duymadık.
Anneciğim hadi çabuk hemen güzelce Bahar'cığım sen kendi mayonu, Banu Alya sen de kendi mayonu hemen giyiyorsun. Sonra gideceğiz bak, babam bizi bekliyor.
Tamam anne.
Hadi hadi bakayım.
Çok eğlenceli.
Hadi bakalım, hadi bekliyorum. Kızlar hadi bir saat oldu, giyinemediniz mi ya? Hadi denize gideceğiz daha. Aa! Kızım bu kıyafetleriniz de kot pantolonlarınızı niye giydiniz? Gömlek biriniz giymiş tişört.
Anne biz böyle gideceğiz. Evet.
Kızım denize hiç böyle gidilir mi? Saçmalamayın ya. Anneciğim o zaman denize gitmeyelim, gezmeye gidelim madem. Olur mu?
Hayır. Hayır.
Ama anneciğim bu kıyafetlerle denize gidilmez. Bir kere denize girseniz bile üstünüz kurumaz ve üşürsünüz anneciğim, hasta olursunuz.
Hayır. Hayır gitti.
Bahar, Banu Alya ya doğru düzgün mayolarınızı giyin ya da denize gitmiyoruz bugün.
Tamam aralarımızı gider.
Tamam hadi gidin çabuk. Kızlar bana bakın. Unutmayın mayo giyiyorsunuz, normal kıyafet değil, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidin bakalım. Kızlar hadi babanız bizi bekliyor.
Hop, hop, hop.
Bahar ban. Aa! Kızım bu sefer de elbiseyle etek giymişsiniz ya. Denize gideceğiz diyoruz.
Anne.
Siz niye böyle elbise falan giyiyorsunuz?
Anne içimizde mayolarınız yok. Ay var.
Emin misin? Yalan söylüyorsun. Ben içinde yok olsa görürdüm. Banu Alya sen?
<laughs> Evet.
Nerede mayon?
Var.
Kızım siz mayolarınızı niye giymiyorsunuz? Denize gitmek istemiyor musunuz?
Gidiyoruz.
Peki sizce bunlarla denize girilir mi?
Hayır, biz elbisemiz ıslanır.
E, o zaman niye giydiniz bunları?
Ee, unuttuk.
Ne demek unuttuk ya? Benle dalga geçiyorsunuz siz. Oyun oynuyorsunuz benle. Tamam kızlar, böyle yaparsanız yapacak bir şeyimiz yok.
Hayır, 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 hayır.
Kızlar bana bakın, denize gitmek istiyorsanız hemen gidiyorsunuz. Güzelce mayolarınızı giyiniyorsunuz ve denize gidiyoruz. Eğer istemiyorsanız ben de kıyafetlerimi çıkartacağım, oturacağım evde.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi.
Giyeceğiz bu sefer.
Söz mü?
Söz, söz.
Hadi bakalım, bekliyorum, hadi çabuk. Bu sefer kızlar mayolar unutmayın. Normal kıyafet değil, mayo giyeceksiniz.
Unutacağız.
Hadi bakayım çabuk, bekliyorum.
Unutacağız.
Unutacağız mı?
Şaka. Şaka.
Kızlar hadi, babanız vazgeçecek gerçekten. <gasps> Aferin, işte şimdi olmuş. Ay çok güzel olmuşsunuz. Ne oldu?
Yüzümüzü krem.
<gasps> Unutamayız onu anneciğim. Hemen kremlerinizi getirin, kremlerinizi. Çabuk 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 çabuk.
Tamam.
Kızlar yüzümüze krem sürmezsek yanarız sonra.
Tamam. Getirdim.
Getir anneciğim, getir getir. İlk önce hangisi süreyim kremi?
Bana. Bana.
Tamam, gözlüğünü çıkart.
Bana.
Gel bakalım anneciğim. Şöyle damla damla sürdük. Şimdi kremleniyoruz.
Gıdıklanıyorum.
Ama anneciğim mecburuz bunu sürmeye.
Yoksa yüzümüz yanar.
Evet, kızarık kızarık olur. Belki de acır. Sen bir de anneciğim beyaz tenlisin. O yüzden biraz elli artı faktör aldık Bahar için <laughs> arkadaşlar. Güneş kremimizi. Çünkü teni çok beyaz olduğu için güneş ışınlarından zarar görmemesi için.
Evet.
Tamam.
Anne ya boynuma kaçırdı. <laughs>
<laughs> Olsun olsun, bir şey olmaz. Gel bakalım Banu Alya'da sıra. Bahar anneciğim aynı ruh gibi <laughs> oldun.
Ya anne.
Bembeyaz oldu yüzün. Otur, otur yere sen de.
Oturdum.
Gel bakalım. Senin yüzünü de kremleyelim. Kızlar deniz sıcak mı sizce bugün?
Biraz sıcak. Kaç derece?
Bugün otuz derece hava.
otuz mu var?
Evet.
E, o zaman sıcaktır. Biz babamla e,
Aa, Banu Alya'yı biraz çok sürmüşüz arkadaşlar. <laughs> Ne oldu böyle? Şu haline bak Banu Alya. Yedirmemiz lazım. Kapat ha, gözlerini kapat sen.
anne ben ben babamla enderindere gittim.
Gözlerine girmesin. Oo, hadi bakalım.
Ben de.
Göreceğiz. Arkadaşlarımızla göreceğiz bakalım. Hava soğuk mu sıcak mı? Gidebiliyor musunuz? Gidemiyor musunuz?
Ama ayaklarımıza kum kaşı, kaçıyor.
Hepsini göreceğiz. Banu Alya bak bakayım. Arkadaşlar <laughs> Banu Alya da yüzüne un serpmiş gibi <laughs> oldu. Biraz fazla sürmüşüm Banu Alya ya.
<laughs>
Değil mi Banu Alya? Tamam, hadi hazırlandık mı şimdi?
Evet ama bazen bembeyaz oldu aynı benim gibi.
Çıkalım mı? Evet. Anneciğim o birazdan denize falan girince yavaş yavaş zaten biraz akar yüzünüzden. Cildinizi korur. Hadi bakalım, hadi çıkalım artık.
Hadi çıkalım.
Arkadaşlar bakalım gidiyoruz denize ama Bahar Banu Alya ya sıcak değilse deniz soğuksa nasıl gireceğiz kızlar suyun içine?
Anne ben de soğuğa alışıkım.
Soğuğa alışık mısın Banu Alya sen?
Ben de.
Kızlar ama ya hasta olursanız Bahar.
Yok olmayız.
Anneciğim so- çok soğuksa giremeyiz ama bak söylüyorum. Gerçi bugün arkadaşlar biraz hava sıcaklığı arttı ama inşallah sıcaktır. Gidelim bakalım denize nasılmış.
otuz derece.
Evet otuz derece bugün hava tam. Hadi bakalım kızlar, geldik sahil kenarına. Gel bakalım Banu Alya sen de. Bakalım hava sıcak mı soğuk mu kızlar?
Anne ben de sıcaktır. Yandım şimdi da.
Değil mi? Bayağı sıcak gibi duruyor arkadaşlar. Gelene kadar çok terledik. Hadi gelin gidelim bakalım. Deniz kenarına girebilecek miyiz? Denize giremeyecek miyiz? Çok yaşa.
Hep beraber.
Evet arkadaşlar biz denize geldik. Kızlar su nasıl?
Çok güzel.
Evet sadece birazcık rüzgar var. Bahar'la Banu Alya bayıldılar. Girin bakalım denize. Aa Banu Alya beğendin mi?
Derine gidelim.
Ne derine mi gidelim? Anneciğim derinler ya soğuksa ne yapacağız?
Anne soğuk değil.
Emin misiniz?
Evet.
Ama ben fazla derine gidemem ki, korkuyorum.
Anne bak babama ne yapacağım?
Ne yapacaksın babana? Islatma, ıslatma babana anneciğim. Kızlar gelin buraya, <laughs> ıslatmayın. O zaman ben de sizi ıslatayım. Al bakalım, ben de Banu Alya'yı ıslatacağım. Al bakalım Banu Alya. Ama bende kamera var ya, beni ıslatmayın kızlar. Kızlar beni ıslatmayın lütfen. Banu Alya, senle şeyde denizin altında böyle kumların içinde deniz kabuğu arayalım mı? Bahar, deniz kabuğu arayalım mı hep beraber?
Evet.
Hii, niye ağlattın kızım kardeşine? Niye su döktün ya? Kalk anneciğim, kalk gel. Bahar niye böyle yapıyorsun, çocuğu ağlatıyorsun? Hii, tamam gel bakayım, dur. Benim daha üstüm kuruydu. Dur ben seni şöyle kurutayım anneciğim. Heh, geçti mi? Gel bakalım. Hoppa. Heh.
Hadi tutucu yuttum.
Tuzlu su mu yuttun? Bahar. Tuzlu su yutmuş çocuk senin yüzünden. Tamam yapmayın bak, birbirinize öyle yapmak yok. Kızlar çıkarız bak denizden yoksa.
Anne derine gidelim.
Kızlar bence suyun altında deniz kabuğu arayalım birazcık.
Tamam.
Arayalım mı? Hadi bakalım.
Evet.
Deniz kabuğunu kim bulacak? Nasıl bulacağız peki?
Yüzerek.
Anneciğim şöyle baksak kumların altından çıkmaz mı acaba? Ay sadece kum çıkıyor. Nasıl bulacağız biz deniz kabuğunu?
Ben benim tablolarını telefona yaptırdım. Ben onu
Nerede oluyormuş anneciğim? Nerede? Kıyılarda mı oluyormuş? Derinlerde oluyormuş. Babanız derinlerde oluyor dedi. Derinlere gidelim o zaman. Hadi babanızın peşinden yürüyün. Derinlere doğru gidelim. Bakın o tarafa. Yürü Banu Alya. Yürü yürü. Hadi bakalım ilk deniz kabuğunu kim bulacak? Bahar mı bulacak Banu Alya mi yoksa ben mi bulacağım?
Abi benim.
Ama kumları böyle şey yapmamamız lazım. Yürüdükçe kalkıyor kumlar, o yüzden göremiyoruz denizin dibini. Kim bulacak acaba?
Ben, ben.
Hadi bakalım.
Ben.
Kızlar ama arıyoruz arıyoruz bulamadık ya. Ay nasıl dalga geliyor? Dalgaya otursanız hadi. Dalga gelsin size doğru.
Hayır.
Anneciğim ama çok güzel dalga.
Hadi gel. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asel Mira'nın sekizinci ayına girdiği için ona böyle küçücük bir kendimden pasta yaptım. Ona iki tane de mum e, getirdim. O üfleyemez tabii ki. Bahar ve Banu Ali üfleyecek şimdi mumları. Ay, ay dur Bahar. Anneciğim ya.
Ya.
Bahar anneciğim bir tanesini Banu Ali üfleyecek, birini sen, tamam mı? Şimdi tekrardan yakacağım.
Tamam.
Arkadaşlar sonra Asel Mira'ya aldığım hediyeleri de göstereceğim size. Çünkü Asel Mira sekiz ayını doldurdu arkadaşlar artık. Hadi bakalım Banu Alya.
Birisini ben, birisini al.
Heh, birisini sen birini. Aa, aa, Ay Banu Alya üfledin ama sönmedi ya. Bahar anneciğim niye böyle yapıyorsun?
İstemiyorum, bir de ben üfleyeceğim.
Ama öyle olmaz ki.
İyi tamam tamam.
Normalde bu Aselmira için yapılmış bir şey ama Aselmira arkadaşlar üfleyemeyeceği için ablalar üflüyor.
İyi tamam, bir kere de tamam.
Tamam anneciğim, bir daha üfleme. Banu Alya üflesin bu sefer de.
Üflesin de ablam üflesin.
Aa bak sana yine kıyamadı ablası. Hadi bakalım hadi. Aferin, bu sefer ikiniz de üflediniz. Şimdi arkadaşlar Aselmira'ya aldığım çok pofidik bir hediyem var. Bahar, Banu Alya kıskanmak yok ama, tamam mı? Sakın. Ben bunu arkadaşlar Aselmira'ya Barbie'li bir yastık aldım bugün. Konseptimiz Barbie. Banu Alya hayır, onu ben Aselmira için aldım anneciğim. Aa, Banu Alya onu kardeşine verir misin lütfen? Ver. Tamam. Bu Aselmira'nın. Aselmira beğendin mi anneciğim? Seni ben bundan sonra bunda sallayayım mı? Bahar, Banu Alya eğer ağlamazsanız sonraki başka bir günde size alacağım, tamam mı? Sizin doğum gününüzde de size alayım. Şimdi arkadaşlar ama kızlar bir şey söyleyeceğim. Onu Aselmira'ya aldım ama size de güzel hediyeler aldım. Siz kardeşinizi kıskanmayın diye. Bakın şöyle bir Barbie'li açacak aldım.
Bakayım. Oh.
Ne oldu? Banu Alya birazcık yavaş hareket etsene. Ablanın kolunu acıttın. Bahar tamam üzülme. Bak sana hem ruj şeklinde. Hayır hayır, bunu ablana aldım.
Heh.
Değiştirdiniz mi? İyi tamam, mutlu herkes o zaman.
Ben bunu daha çok seviyorum.
Başka derslerinizi böyle kolay kolay yazılar yazın diye ne aldım size? Kalem aldım arkadaşlar. Yumurtlayan kalem. Bir dakika, ilk önce arkadaşlarımız geliyor. Kız almasana. Aa, hemen nasıl alıyor ya? Arkadaşlar şöyle yumurtlayan kalem arkadaşlar. Bunu böyle çıkartıp şu yukarıdan taktığımız zaman tekrardan yeni bir uç geliyor.
Ben, ben göstereyim mi arkadaşlarımıza?
Kızlarıma bunlardan da aldım. Sen anneciğim al, ben şimdi bütün aldıklarımızı göstereyim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bir de şöyle çok güzel bir Barbie'li silgi aldım.
O benim.
Al bakalım, ama Banu Alya'ya da aldım. Bir de kızlar Aselmira'ya şöyle bir ne aldım arkadaşlar? Kumbara aldım. Bahar, Banu Alya bu kumbarayı siz dolduracaksınız.
Bu benim. Bu benim.
Hayır, senin diye bir şey yok. Bu kumbara Aselmira'nın.
Ortak olsun.
Hayır, Aselmira'nın, biz bunu dolduracağız, dolduracağız arkadaşlar.
O var benim.
Sonra da Aselmira'ya bir şeyler alacağız. Ne oldu? Anneciğim aldım ya. Al işte burada bak, sana da aldım aynısından.
Aa, çok güzel.
Bahar, Banu Alya bunu doldurduktan sonra Aselmira'ya neler alırız? Kıyafet alırız. Ona böyle güzel değişik değişik aksesuarlar alırız. Ama sizin kumbaranız öbür kisse kızlar. Bu Aselmira'nın kumbarası, tamam mı?
Tamam.
Başka neyimiz var? Ve Aselmira'ya şöyle pembiş bir gözlük aldım Bahar.
Anne bu beni alıyorsun biz.
Aselmira'ya tak bakalım nasıl olacak. Aselmira anneciğim gözlük yakıştı mı sana? Ay Allah takamadın kız çocuk. Gözlüğü yiyor Bahar. Anne. <laughs> Bahar.
Tamam sen
Gözlüğü yiyor. Anneciğim sen gözlüğü mü yiyorsun ya? Yenmez. Onun oyun oynanmaz anneciğim. Gözlük o. Aa, çıkartıyor bak. İlla ki onu ağzına sokacak ya. Ay sen bir ne bulsan yani ağzına götürüyorsun anneciğim. Olmaz, ver. Kıracak onu bak. Bahar alalım elinden ver. Ver anneciğim ver. Neyse sen biraz daha büyü annem, bunu o zaman takarsın. Kızlar bakın böyle bir de Barbie'li makyaj seti aldım. Bağırmayın ya. İkinizin bu ortak. Hatta Aselmira büyüyünce Aselmira da kullanacak bunu. Tamam mı? Bu ortak. Arkadaşlar bunu onlara vermiyorum yoksa çünkü kavga edecekler. Bakın kızlar, fosforlu kalem aldım size böyle çok güzel. Banu Ali bir dur bir. Hele bir dur ya. Hele bir dur ya.
Anne ben, anne ben onun özelliklerini biliyorum.
Arkadaşlarımıza bir gösterelim.
Göstereyim mi?
Dur anneciğim ben bir açayım. Sonra sen anlatırsın ama açamıyorum arkadaşlar. Bir elimde kamera olunca aç bakalım Bahar'cığım.
Açayım mı?
Ama dikkat et anneciğim, Aselmira almasın. Tamam.
Alma alma.
Ver bakalım.
Arkadaşlar hmm, bakın bu benim olsun.
Öyle değil anneciğim. Bir ver arkadaşlarımıza bir gösterelim.
Ee, bu benim olsun.
O senin olsun benim olsun da değiliz şimdi. Arkadaşlar bakın bunlar böyle fosforlu.
Arkadaşlar onlar da
Her renk üstündeki böyle e, simlere göre belirlenmiş. Şöyle bunda yıldızlar var.
anne
Bu mavi.
ay şunu şuna da bakabilir miyiz şu pembeye?
Bunu kapağını kapatalım. Dur anneciğim. Buna mı?
Ona ben bakabilir miyim?
Al bak bakalım.
<gasps> Anne bu turuncu.
Turuncu mu? Bu pembe sanki.
Ay bak bu turuncu.
Bak pembiş bu anneciğim. O, evet o turuncu, bu pembiş.
Bak bu da turuncu.
Ama çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle. Ay bunun pembesi çok güzelmiş Bahar.
Bakayım.
Derslerinde böyle önemli şeylerin altını bununla çizebilirsin, tamam mı?
Ama anne o yeşil değil mi?
Anneciğim keçenin de altlarını çizmek için kullanabilirsin. Mesela önemli yerlerin altını biz eskiden bunlarla çiziyorduk. Şimdi Bahar, Banu Alya, bakın bir de ne aldım?
Aa benim.
Barbie konseptine uygun oje aldım.
Benim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama hep oluyor ya.
Tamam bunu alsın Bahar'cığım. Ben de sana başka bir oje getireceğim.
Bu arada da olsun.
Tamam mı? Bir tane daha ojemiz vardı. Onu da sana getiriyorum. Bekle. Bak anneciğim sana da pembiş bir oje aldım. Beğendiniz mi? Arkadaşlar sözde bugün Aselmira'nın sekizinci ayını kutladık ama Bahar ve Banu Alya'ya daha çok bir şeyler almışım. Çünkü Aselmira'ya yastık aldım diye beni mahvedeceklerdi yoksa. Banu Ali sen ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Banu Ali her şeyi dizdin öyle ya.
Anne. Anne sen bile durmuyor.
Aa, Aselmira onları almaya çalışıyor. Şöyle yapalım, ben size tatlıdan getireyim birer dilim.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bak bir orta küçük.
Aferin sana. Şimdi tatlıdan kim istiyor bu pastadan? Banu Alya sen? Aselmira da muhallebisinden yedi arkadaşlar zaten ama yine de azıcık ona da yedirmeye çalışırım.
Ben yemeyeceğim ben.
Tamam sen yeme. Bahar'cığım sana tatlı getiriyorum pasta, tamam mı?
Sen biraz insan bilir. Tamam.
Al bakalım anneciğim pastanı, beğenecek misin acaba? Banu Alya istemediğine pişman olacak mı sence?
Bence bilmiyorum ki ben tadına bakmadım.
Bak bakalım tadına, beğenecek mi acaba? Bahar'ın seveceği bir tatlı bence. Nasıl Bahar?
Bence çok güzel.
Beğendin mi?
Ben de bir tadına bakacağım.
Banu Ali'ye de ver anneciğim. Kardeşin istersen ona da veririz birazcık.
Nasıl Banu Alya?
Hmm, hepsini yiyeceğim.
Beğendin? Aa, bütün ay hepsini yiyemezsin. Dur kız, birazcık da biz yiyelim. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada Asel Mira nerede?
Aa!
Nerede Asel Mira? Asel Mira.
Nerede?
Kızım ne yapıyorsun sen ya? Koltukları yemeye mi çalışıyorsun? Olmaz ki böyle. Asel Mira, aa, arkadaşlar şuna bakın. Ne yapıyorsun kızım?
Anne.
Beni ezecek arabasıyla. Kızım dur. Yavaş.
Anne.
Sakin ol anneciğim, sakin ol. Onlar da bana gülüyor.
Anne vallahi ne yapıyor biliyor musun?
Ne oldu?
Vallahi bunu ısırıyor.
Allah, arkadaşlar tekrardan geliyor. Ne yapıyorsun? Dur.
Bazen o zaman beni aşağısı ısırıyor.
Isırabilir tabii ki, dişleri çıktı alttan iki tane. Asel Mira, sen tatlı yiyecek misin? Aa arkadaşlar.